Anne. Anne, zannetme ki günler geçti de, değişti evvelki gün huyum gitgide. Bir hırçın çocuğum, değişmez huyum. Seneler geçse de ben yine buyum. Senden umuyorum teselli yine. Bugün şefkatine, muhabbetine, zanneder misin ki yok ihtiyacım? Belki eskisinden daha muhtacım, dünyanın tükenmez kederlerinden. Kalbim kırılsa da böyle derinden. Hayatım büsbütün yese kapılmaz. Teselli bulurum içimde biraz. O derin sevgini hatırlarım da. Her gece hıçkıran dudaklarımda hasretle anılan senin adın var. Anne, hayatımda bir tek kadın var. Beni aldatmadı. Sevdi daima. Gittikçe ruhumu saran bu humma başka sevgilerden yadigar anne. Sevmeyen sevenden bahtiyar anne. Sorma ki başımdan çok şey geçti mi? Ah anne, ah, ah anne, eğer anlatsam sergüzeştiğimi, nasıl terk edildim ya, nasıl atıldım anne. Anne aldatıldım, aldatıldım. Belki her zamankinden daha fazla severken, bir lahza bahtiyar olayım derken. Bilmezsin kaç gece böyle ağladım. Şimdi tecrübem var artık, anladım. Aşk, aşk o bir masal, yalanmış meğer. Seven bir kalp için sığınacak yer. Yalnız o kucakmış, yalnız o dizmiş. İnsanlar ne kadar merhametsizmiş.
Bilemezsin kaç gece böyle ağladım. Şimdi tecrübem var artık, anladım. Aşk, o bir masal, yalanmış meğer. Seven bir kalp için sığınılacak yer. Yalnız o kucakmış, yalnız o dizmiş. İnsanlar ne kadar merhametsizmiş.